Merhaba sevgili dostlar. on bir Mart Cuma gündüz Antalya yorumlarıyla sizlerle birlikteyim. Antalya'da yedi koşulu program olacak. Birinci koşuyla birlikte yedili plase heyecanı, ikinci koşuyla birlikte de altılı ganyan heyecanı başlayacak. Ben kısaca kendi tuttuğum ve takibimdeki safkanları sizlerle paylaşacağım. Günün birinci koşuyla birlikte başlayacak olan yedili plasenin ilk ayağında beş dört yaşlı Arapların bin dört yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada yedili plase oynamayı düşünen arkadaşlarım için Mehmet Akgöz'e piste çıkacak olan Ekürü destekli üç numaralı Tunç Dağı isimli safkanı önereceğim arkadaşlar. Günün ikinci koşusu altılı ganyanın başlangıç ayağına geldiğimizde ise dokuz üç yaşlı İngilizlerin iki bin metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Fatih Rüstem Bebek piste çıkacak olan iki numaralı Queen Ayça isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Mehmet Salih Çelik'le piste çıkacak olan dokuz numaralı Zamane isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Ali Şenbar'da piste çıkacak olan bir numaralı Ateş gibi isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün üçüncü koşusu altılı ganyan ikinci ayağına geldiğimizde ise on iki dört ve yukarı İngilizlerin bin dört yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Mehmet Salih Çelik'le piste çıkacak olan bir numaralı Ateşin Kanatları isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanı Mehmet Akgöz'e piste çıkacak olan iki numaralı Kaya Ovası isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Müslüm Çelik'le piste çıkacak olan beş numaralı Sesil Hanım ve Mahmut Turan'la piste çıkacak olan altı numaralı Hasan Efe isimli safkanlar gerçekleştirebilir. Günün dördüncü koşusu altılı ganyan üçüncü ayağına geldiğimizde ise yedi dört ve yukarı İngilizlerin bin dört yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Onur Öztürk'le piste çıkacak olan yedi numaralı Persian Rose isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Müslüm Çelik'le piste çıkacak olan altı numaralı The Plaki isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Fatih Rüstem Bebektaş piste çıkacak olan dört numaralı Palavan isimli safkan gerçekleştirebilir.
Günün beşinci koşusu altılı ganyanın dördüncü ayağına geldiğimizde ise beş dört üç yaşlı İngilizlerin iki bin metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada siz yarışsever arkadaşlarıma Cem Altuner piste çıkacak olan bir numaralı Maximus Boy isimli safkanı günün banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün altıncı koşusu altılı ganyanın beşinci ayağına geldiğimizde ise sekiz üç yaşlı İngilizlerin iki bin metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Aziz Akdemir piste çıkacak olan bir numaralı Still Stainless isimli safkana vereceğim. Bu safkana tek ve sert rakip olaraksa Onur Öztürk'ün piste çıkacak olan yedi numaralı Red Whisper isimli safkan vereceğim arkadaşlar. Günün yedinci koşusu ve altılı ganyanın son ayağına geldiğimizde ise on dört dört ve yukarı Arapların bin iki yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Çetin Canpolat'a piste çıkacak olan bir numaralı Esmer Göz isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Aziz Akdemir piste çıkacak olan altı numaralı Can Katan isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Fatih Rüstem Bebek piste çıkacak olan iki numaralı Kumanta isimli safkan gerçekleştirebilir. Benim Antalya yarış tahminlerim bu şekilde arkadaşlar. Video sonunda beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve videolardan haberdar olmak için bildirimi açmayı unutmayın arkadaşlar. Şans hep sizinle olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.